Herkese selam arkadaşlar, ben Kaos Masjle, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte tek blok hayatta kalma serimize devam ediyoruz. O zaman videomuza geçelim. Ama videoya geçmeden önce video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bugünkü bölümde yine yavaştan ilerlemeye çalışacağız. Sanırım bugün taşa kavuşacağız. Biliyorsunuz ki geçenki videoda taş çıkmıyordu. Bu arada bizim şu kazdığımız yer bura mıydı acaba yoksa şura mıydı? Bakın o karışmaya başlamış. Bir dakika köylü, sen şuradan bir çık. Bakın geçenki bölümde ne yaptık? Geçenki bölümde seriye başladık. Ve bir tane köylü vermişti bize. Bu köylüyle takaslar biraz zor ama güzel şeyler veriyor. Ama mesela bu ne işe yarayacak onu bilmiyorum. Bunlar ne işe yarayacak bilmiyorum. İlerledikçe göreceğiz arkadaşlar. Bir de malzeme yapalım. Odunumuz fazla. Abi bir de geçenki bölümde fidan da ekmiştik. Ama biz şu fidanları biraz daha ileri alabiliriz. Adaya şekil vermeyi 3. bölümden sonra başlarız. Yine aynısı baltayla kürek yapacağız. Taş çıktığı zaman da kazma yaparız. Ve bu yapımcıda sanırım sandıklar oluyordu ya da başka yapımcıydı o. Umarım sandık çıkar. Aa, bura değilmiş, bura değilmiş. Biz nereye kazıyorduk? Şurada olabilir. Hayır, burada değil. Bir dakika ya. Aa, bu imkansız. Oha! Olaya bak. Ulan hiç de fark etmedim. Neyse arkadaşlar. Saçma sapan 2 dakika gitti orada. Aydık ya davayı. O da iyi. Bakın benim meşhur sözüm. Çayınızı, kahvenizi, kuru yemişinizi alın. Yine sohbet eşliğinde gelişeceğiz. İlk bölümler böyle. Sohbet eşliğinde kazacağız. Çünkü ilk bölümlerde fazla bir şey olmuyor. Ama köylü sen de yapma bunu. Bir de acaba koyun falan verecek mi oyun bize? Şu an acıkmıyoruz ama bayağı gitti blok. Şu an acıkmıyoruz ama illa ki bir gün acıkacağız. O var yani ihtimalle. Ne geldi lan? Ne oldu? Ha bak, buna güncelleme gel. Abi şaka mısın ya? Hayvanları biz buradan mı elde edeceğiz? Bu kötü oldu bu arada. Ama sanırım elmas da verecek oyun bize. <laughs> Şey yaptık. Buraya kazalım da belli olsun en azından. Hadi bakalım. Tamam. Köylü ama bak çok rahatsız ediyorsun beni. He. Bu köylü bu arada ölürse biz biteriz muhtemelen. Çünkü serinin amacı bu köylü. Bununla takaslar yapmamız gerekiyor. Fidandan bu arada 2 tane düşmüş.
Fidanları buraya şey yapmayı düşünüyorum şu an. Ekmeyi düşünüyorum ama hatta burayı böyle o yüzden genişletiyorum. Yani burayı biz nasıl genişletiriz? Tahtadan mı genişletiriz yoksa topraktan mı genişletiriz bilmiyorum. Benim amacım topraktan genişletmek. Yani belki tahtalarla build falan yaparız ama toprak çok çıkmayacak zamanla ve bu da bizi sıkıntıya sürecek. Yani takaslı toprak elde ediliyor mu onu da bilmiyorum. Bunda elde edilmiyor galiba. Ayo elde ediliyormuş slime. Slime da demirle elde ediliyor. Arkadaşlar bir ara bir dönüm noktası olacak ama hayırlısı olsun. O dönüm noktasını bekliyoruz çünkü şart. Dönüm noktası şart şu an. Ya gene şey yaptık ya. Dur bu sefer kıracağım orayı. Bu yosunlar bizim işimize yarayacak mı zamanla? Belki şey güncellemeyle yarar ama yosundan ne yapılıyor? Fırında falan şey yapabiliyoruz mu yosunu? Hiçbir fikrim yok. Odunu da azalttı bu arada. Olsun bu arada toprak versin. Toprak daha mantıklı çünkü odunu elde edeceğiz biz her türlü. Toprağa takasını elde edeceğiz ilerleyen zamanlarda. Haydi bakalım. Evet 300 oldu ve slime görseli var bu arada. Bu görseller bir işe yaramıyor galiba. Ya da slime ile ilgili bir şey mi açılacak, o da olabilir. Sandık da yapabiliriz aslında şu an. Bakayım da yapalım. Yapalım. Ama çok mu şey, tamam arkasını kapatırız. Kazmam kırılacak. Kazma diyorum. Küreğim kırılacak. Küreğim kırıldı. Odunum yapmış. Hemen bir odun yapayım. Şimdi de kendime bir kürek elde edeyim. Çekil köylü. Oo, taşlar gelmeye başladı. Güzel oldu. Şimdi bizim yine <laughs> çubuğumuz bitmiş. Bir odun daha çevirelim. Taşlar geldikçe eşyaları da taşı çevirelim. Yani gelişmemiz lazım da artık bir yerden sonra sıkıyordu. O gün doğumu çok güzel. Günaydınlar arkadaşlar. Haydi bakalım. Biz gece gündüz çalışmaya devam. Evet, taş devri ve modun yani map'in kendi verdiği görev açıldı. Kazmayla şeyi belki baltayı yapabiliriz taş. Baltayı yapalım ya. Şöyle yapalım. O onları yakarız fırında. Ne? Çileği de bitirelim de. Arkadaşlar ben bu videoyu uyumadan bir saat önce çekiyorum. Ben normalde akşam istiyorum ama bugün bayağı geçe kaldığım için editini akşam yapamayacağım. Gündüz yetiştirirsem iyi olur. Videoları genelde ben 5 gibi 6 gibi atıyorum ama saati erken alabiliriz. Zaten videoları genelde ben akşam çekmeye başladım bu aralar. Akşam vakit buluyorum.
Evet, küreği de değiştirelim. Kürenin de değişme vakti geldi. Biliyorsun. Şu anlık işimize yaramıyor. Ama fırın elde ettiğimiz zaman belki yakıt olarak işimize yarayabilir. O konu hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden bir şey diyemiyorum. Haydi bakalım. O içecek de hala çok soğuk bu arada. Çünkü şey yani soğuğu tutuyor. Ben bu videodan önce soğuk içecek hazırladım. Normalde çay hazırlayacaktım. Bu video dedim maden suyu, limon, biraz da tuz, Churchill hazırlayayım dedim. Enerji verir uyumadan önce. Serin serin iyi gitti bu arada. Taş aşağı mı düştü, ne oldu? Hala o bug aşağı düşmüş, yana gitmiş. Diyecektim hala o bug oluyor diye. Bir şey oldu. Köylüyle ilgili bir şey, evet. Ametist parçasıyla inek. Abi bir şey diyeceğim. Bu sürekli takas değişiyor yani arkadaşlar. Fark ettiniz değil mi? Bu sürekli takas değişiyor. Bu da kötü bir şey aslında çünkü ne bileyim az önce domuz vardı, onu almadan gidiyor. Biz onu nasıl elde edeceğiz ki? Mantıken. Bu map'te bir şeyler var. Umarım ilerleriz. Çözemedim. 400 olalım. Belki yine bir şey açılır bilmiyorum ama bir olalım. Bakacağız artık ona. O bak mesela şeyden çubuk attı da normal düşüyordu sanki değil mi onlardan? Yoksa oyun şey mi düşüyordu ya. Bir de şimdi ilk defa denk geldi. Uzun zaman sonra denk geldi. Normalde hep boş çıkıyordu ya, o yüzden şaştım. Normalde çıkıyordu ya. O kadar da değil. Mod yapımcısı niye bunu yapsın ki? <laughs> Şöyle bunları da alalım. Bilmem arkadaşlar, ben bu aralar bu seriden keyif alıyorum. Peş peşe iki tane Minecraft geldi. Araya bir yine oyun sıkıştırırız. Demo oyun veya çektiğimiz oyun serilerinden. Ama farklı oyun serileri fazla izlenmiyor. Ben o yüzden onları bırakabilirim ama bırakmak da istemiyorum. Keyif alıyorum çünkü oynarken. Lütfen onlara da katılım sağlayın arkadaşlar. Bu arada teşekkür ederim. 630 abone olduk. Kanalımız iyi ilerliyor. Ben 500 abone hakkında bir konuşma yapmadım. Çünkü ben 500 abone olmuşken şehir dışındaydım. O yüzden hani konuşma yapalım bari, şimdi 600 aboneyi kutlayalım. Teşekkür ederim. Kırp lan burayı. Kırp kırp lütfen kırp. Evet, 400'e geldik, hatta 450 olacağız. Değişen bir şey yok o zaman. Aynı gidiyor. Ama bir şey mi? Bloklar çok sekiyor ya. Lan ay çok korktum ha. Bir an kendi altımı kazdım sandım. İyi ki köylüye ve bize bir şey olmadı. Köylü ölünce bir şey oluyor mu bilmiyorum ama biz ölürsek sıkıntı olabilir.
Evet. Güzel güzel ilerliyoruz. 500 olsak mı olmasak mı bir fikrim yok ama. Dur ya. <laughs> Ben 500 alayım, videoyu kapatayım. Video süresi de yine uzuyor. Uzamasın fazla. Fazla da uğraşmayalım editle çünkü öğlen ben fazla vakit bulamıyorum. Öğlen bu editi yetiştirmeye çalışacağım. Öğlen bir de spor var. Güzel bir idman var. Bakalım. Yetişir umarım. 500 oldu. Bir şey değişmedi. Ama en azından 500'e kadar geldik bugünkü seride de, hatta 502 olsun. Şöyle. Evet, bugünkü seride taşa ulaştık. Yosun blokları çok arttı ama bilmiyorum artık. Ha, fazla bir şey yapmadık ama çıtırdan bir gelişmeye başlıyoruz. Ya böyle mağaza sistemi falan olsa daha güzel olur ama köylü sistemi koymuşlar. Neyse arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben bu seriyi yani çekerken ve oynarken çok keyif alıyorum. Videosunu çekmek çok zevk veriyor bana. O yüzden umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.